Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eski telefondan iCloud hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen sizlerle birlikte başlayalım. İlk olarak hesabınıza giriş yapın. Ardından hesabınızı yönet bölümüne tıklayın. Bu adımdan sonra Apple kimliği sayfasına giderek veri ve gizlilik sekmesine gelin. Sayfa üzerine gizli yönete tıklayın ve ardından hesabı sil sekmesini bulun. Bu şekilde eski telefonunuzdan iCloud hesabınızı kolaylıkla silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.